Ya abi harbiden biri kale yapmış ya.
Yapmış abi onu.
Kafayı yiyeceğim.
Ya.
Kafayı yiyeceğim.
Kim o?
Benim kalem nasıl?
Ya Mert...
Benim kalem nasıl?
Ya.
Gerizekalı.
Ağını da koydum arkasına. Ağını da koydum arkasına.
Ağ da koymuş. Ulan bir de onu az önce chatte söyleyene bir I Q'lu dedik ya.
Merak ettim, acayip merak ettim
Ne dediniz dediniz?
Chatten biri abi futbol kalesi yapacağım dedi. <laughs> Ondan taşak geçtik.
Okay.
Ha çift kişilik.
Is this where the magic happens?
Um, okay, during lockdown.
Bence artık kendimizi küçümsemeyelim. Bak bu kıza biraz
I mean, yeah.
Yok. evet.
Not for anyone in lockdown.
taşak vurmamız lazım.
Tabii canım burada O, o
Değil mi? Ben burada ben o yatak dört defa kırıldı.
But post lockdown, I mean, I don't know if you play your cards right.
Oha! Ebenin ama öyle girilir mi gerizekalı?
You can do better than that, mate. Come on.
Abi ayarı yok ya.
No, no, okay, no, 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 You set me up for that one.
Mm, I know. I just I didn't think you'd take it and go <laughs> for it, really.
Ama evet öyle yaptı. Ya aptal bu çocuk ya.
Ya.
Ben de başkalarından
Okay, let's, uh,
Evet abi.
bahsedecek sandım hani.
Up bedroom gate.
Yeah. Let's wrap.
Okay.
Wrap that up.
Geldim Beskok.
Söndür söndür söndür. Ben yan odadan bakıyorum bir şey var mı diye.
Söndürün kalbimi.
Aa burada aa yanıyorum. Aa!
Dur dur neredesin? Oğlum böyle böyle sevimli durduklarına bakmayın oğlum. Ben de besledim. Sabahın beşinde tak tak bir şeyler yapıyor amına koyayım. Hiç böyle değil yani. Gaza gelmeyin. Anasını bellemiş perdelerimi merdelerimi tut falan diyor. Sus lan diyorum, sabah kalkıp böyle bakıyor oradan. Sessizleşiyor, tamam diyorum artık uyuyabilirim. Yatağa tam giriyorum. Bak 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 bir şeyler yapıyor. Amına koyayım lan, normal bir melodi çıkar ya. Ama benimkisi çiftleşti. Dördüncü, dördüncü doğumunu yaptı. Oyun gireceğim, gireceğim. Yok merak etmeyin, yok yalnızım, Allah kahretsin. Hala yalnızım, yalnız. Abi Zello'nun chatinde adamı darlıyorlar. Ya tamam, bunu buraya yazınca sen oraya ister istemez bir sürü adamı daha yolluyorsun.
Oh.
Yani şu Twitch taktiğini öğrenemediniz. Mesela ekranda yarak gözüküyor, abi yarak gözüktü diyorsun. Hani orada sussan, atıyorum mesela yirmi bin kişi yarağı görmediyse gözüne sokuyorsun. Abi haberin olsun yarrak gözüktü. E yarrak sen bana destek olmuyorsun ki. Gibi anladın?
Ya sizin kafanızı kullanmanız lazım. Ha, yarak gözüktü susalım. Konuyu dağıtalım ki gözükmesin. Abi yarak gözüktü, yarak gözüktü. Abi görmedin yarak vardı. Bak.
Physically, um, but, you know, naturally, I am about
Millete sen niye böyle yaptın? Sabah akşam söylüyor. Dolapta süt yok. Niye kafama tencere attın?
You know, until I've got a better measure of them.
Okay, I have a question for you then. Um, what do you think of my personality?
I would say that um, I'm I've got to go.
Kaşlarını tıraş.
Was that Paige? Was that a, was that a baby?
Um, yeah, it, it's my daughter. I'm sorry, Vinny.
No. That...
Görüşürüz. Arka Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Piston aşağı.
Baby. Are you sure?
Yeah, it's a pretty.
Bizim tıpayı çekmesinler.
Aa, orospu.
Çekemezler, yasak.
<laughs> Sen kim? Yavşak. Yavşak. Puşt.
Ölmen lazım abi.
Sikerim, mikrofon almam, mikrofon almam.
Tamam tamam abi.
Şerefsiz mikrofon almam. Street buradan hadi.
Tamam abi loot atıyorum, loot atıyorum.
Tamam, hadi.
Al abi silahımı.
Abi gelmeniz lazım yavaştan.
Geldim geldim.
Ver lan. Ver.
Ne Okan? Duyamıyorum.
Ee, Deniz abi
Şimdi gir.
Ya Okan'a şu an mikrofon alıyorum ya.
diyor, yer var mı Çıkacak olan var mı? Onu sor.
Okan ne, ne mikrofon istiyorsun lan? ne, ne, ba- bana model söyle.
La yok abi ben alırım onu.
Ya hayır lan ben alacağım. Hediye alacağım kardeşime ya.
Patlıyorum ya.
Ben bu aralar sizinle uğraşmayı çok seviyorum ya. Seviyorum your eyes because onlar very nice. Bir kerecik look at me sonra don't forget me. The Garden'da gezerken sigaret içerken father yakaladı suçüstü ayağım düştü kıç üstü amına koyayım nefesim bitti.
Abi direkt teleportla.
Burada durdu gemi bak.
Arkadaşlar gemi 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 güvenlik.
Aa! Kim vuruyor? Okan! Koru beni Okan!
Ne oluyor? Hayır vurma.
<laughs> Hayır vurmayın. Ya Gikas'a bak ya.
Gerçekten platformun değerini düşürür bu.
Oğlum burada yaratık var.
Yani platformun kendi kendini korumak için yapması lazım.
Bak dört kollu canavar var lan gelin.
<laughs> Combat değil mi o?
Ha, hayır.
Işınlanayım mı geri hemen?
Hayır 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 soldakine gidiyorum. Sağdakini atla Q çek biri. Black Rose atla oraya.
Tamam ben atladım.
Atla at.
Sağdakini
Burada bir gemi daha var. Burada bir gemi daha var. Yakınınızda haberiniz Bir gemi
İkimiz mi atladık?
Yarrak gibi kaldı orada.
var burada.
Gidelim.
Ankorlarını atacağım. Sen götür gemiyi.
Ben bizim gemiyi kaçırıyorum.
Öldüm lan.
Al ankorlarını. Götür gemiyi,
Sana mikrofon alırsam götümü siksinler.
Blow your mind.
Okay, go on.
I make my own milk. Oh my gosh.
I make my own milk too.
Jeez, I thought you meant. You know what? Never mind.
Pisleşiyor değil mi? Ben de kendi sütümü yapıyorum biliyor musun?
A small fortune on this stuff.
I know, okay, it's so easy. Um, you basically just put oats in like a liter of water, let them soak.
Kız deyince yenge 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 oo. Ateşle barut yan yana durmaz abi.